Arkadaşlar bugün sizlerle beraber insanlara şaka yapacağız. Şu anda Masal Parkı'ndayız. Arkadaşımız Eren.
Evet.
Beni tanıyorsunuz zaten. Eomen.
Evet mi?
Evet. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Arkadaşlar baş geliyorlar. Gelen var mı?
Gelen var mı?
Alo gelen var mı?
Yok. Ne yapacağız? Arkadaşlar oradan. Lan gelin lan. Gel şuraya gidelim.
Falan yeni gitti. Ya sıkı geldi gördün mü?
Arkadaşlar. Bulamıyoruz. Lan gelen var mı?
Gelen var.
Gelin gelin.
Çekil. Sıkıyorsa gelin. Sıkıyorsa gelin. Ezeriz, ezeriz lan seni.
Gelen var.
Haşa! Merhaba. Ö- Öldüm.
Korktum.
Öldüm. Gelen var mı oradan?
Yok.
Ha, Tamam. Gelin lan.
Ya maske takar mı ya? Oraya gidelim.
Evet.
Koronavirüs. Aha geliyor biri, biri geliyor.
Saklanalım. Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Gel. Gelen var mı?
Yukarıya çıkıyor, yukarıya çıkıyor.
Ya senin yapacağın şey. Heh, geliyor geliyor geliyor.
Dur dur gitmeyin. Önce burada oturuyor.
Hapşı! Yok bunun yüz ifadesi falan yok.
Aa,
Hapşı! Aa kardeşim geldi. Merhaba. Dur. Hapşı! Arkadaşlar bu kadardı. Ee, videomuza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutanın Unutan bu videoyu izlemesin.
Bye bye.